Bugün size, zihinsel sağlığı dönüştürebilecek devrimsel bir icadın ikinci versiyonunu tanıtıyorum, Zihin Terapisti Kaskı 2.0. Bu teknoloji, artık sadece bir terapist değil, aynı zamanda bir zeka aynası, bir travma çözücü ve bir anı koruyucusu. Beyin tarayıcı zeka aynası. Kaskı taktığınız anda, içinde yer alan gelişmiş yapay zeka sistemi beyninizin elektrosinyallerini tarıyor. Bu tarama, beynin düşünme, karar verme ve öğrenme yollarını analiz ediyor. Ve sonuç? Kask, sizin zeka seviyenizi ve hangi alanlarda yetenekli olduğunuzu adeta bir ayna gibi yansıtıyor. Belki bir müzik dehasısınız. Belki de mühendislik zekanız var ama hiç fark etmediniz. İşte bu kask, sizi kendinize tanıtıyor. Travmatik anı silici. Bazı anılar var ki, onları hatırlamak bile acı veriyor. Zihin Terapisti Kaskı 2.0, bu noktada devreye giriyor. Kullanıcının beyin sinyallerini tarayarak travmaya yol açan anıları tespit ediyor. Ardından, travmayı tetikleyen o anıyı bilinçli şekilde bastırıyor ya da bellekte silik hale getiriyor. Bu işlem, özel elektrosinyallerle ve tamamen zarar vermeyen bir yöntemle yapılıyor. Travmaların üstesinden gelmek için yeni bir umut kapısı. Zihin kaydı anı koruyucu. Her insan hayatında bazı anların kaybolmamasını ister. Zihin Terapisti Kaskı 2.0 artık bir anı deposu. Özel bir sistemle seçtiğiniz anıları veya duyguları yapay zekaya kopyalıyor. Böylece, önemli bir günü veya size ilham veren bir olayı kaskın içinde saklayabiliyorsunuz. İster çocukluğunuzdaki bir gülümseme, ister büyük bir başarının hissi. Bu kask, onları sizin için unutulmaz kılıyor. Dişli güvenli elektrosinyal sistemi. Tüm bu işlemler, zararsız ve kontrollü elektrosinyaller sayesinde gerçekleşiyor. Yani sistem, beyninize hiçbir fiziksel ya da kimyasal zarar vermeden çalışıyor. Bu teknoloji, insan zihniyle ilk kez bu kadar hassas ve güvenli bir bağ kuruyor. Gelecek artık sadece makinelerde değil, insan zihninin içinde başlıyor. Zihin Terapisti Kaskı 2.0, sadece bir teknoloji değil, bir devrim.